Arkadaşlar merhaba, ben Osman. Bu videomuzda şöyle DWG'sini göstereyim. Bodrum kat, zemin kat, 5 normal kat, bir tane çatı arası olan toplamda yani 4000 metrekare bir yakın metrekaresi var. Bu etüt aşaması olduğu için böyle söylüyorum. Buradaki hesaplanan 4160 metrekarelik bir binanın 3 boyutunu böyle modelledim. Burası bodrum, zemin 1, 2, 3, 4, 5. Burada da çatı arası var. Bu şekilde binamı geziyorum. Bunu şimdi D5'e attım. D5 üzerinde etrafı şöyle gördüğünüz gibi donattık. Şimdi burada ayarlamamızı yapalım. Kameradan şuradan Depth of Field'i açtım. Daha sonra iki nokta perspektifi açtım. Kısımları geçtim. Şimdi ayarlamalarını şöyle bir yapalım. Böyle olsun. Buradan bir tane açıyı uyguladım. Şöyle ortalamak lazım aslında bunu. Şöyle ortalayalım. Güncelledim. Tamam. Fotoğraf açısını gelip buradan yine 1/1'i seçelim. Şöyle iyice bir yaklaşalım. Tamamdır. 4K dedik. Görüntüyü güncelledim. Tekrardan çıktım. Efektler bölümüne geldim. Şimdi burada bakalım neler yapacağız. Bloom ayarını kısalım. Ondan önce yine şuradan bir kaydedelim. Saatimizi 12 yaptık zaten. Şimdi şuradaki render kısmına geçelim arkadaşlar. Az önceki ekran kartını kasmasın diye o render ayarlarını kapattığım bir kısımdı şurada display'de. Smooth ve render öncesi hali bu şekilde görünecek. Burada biraz donatmaya çalıştım. Şuraya da belki hemen bir bitki örtüsü yapabiliriz. Tekrardan kapatalım. Assets kısmına bakalım neler varmış burada. Şuradan buraya uygun bir şey bulalım. Bu olabilir belki. Şuradan iki nokta perspektifi kapatırsak daha kolay hareket edecektir. Böyle rastgele yerleştiriyorum. Doğaçlama olsun diye. Büyüklük küçüklüğü zaten kendisi otomatik atıyor. Şuradan kopyalayabilirim. Shift'e basık tutarak şöyle 3-3 kopyaladım.
Açımıza gidelim. Buradan da şöyle bir render öncesi haline bakalım. Tamam. Bu gayet iyi oldu. Güzel görünüyor. Çatıda çok fazla yeşil çıkmış. Ona bir bakalım. Yani çok yeşil görünüyor da onu şöyle bir ayarlayalım. Tamam. Bu da idare eder. Güzel oldu. Şu kısımlar da iyi. Buradan işte ağaçlar falan çıkartırız bir şekilde. Bir şeyler yaparız. Tamam. Şimdi bakalım, şöyle bir deneyeceğim. Olmasa sıfırda bırakacağım. Burası biraz karanlık oldu diye. Şuradan açıyı değiştiriyorum. Tabi buradan bulutları açıp kapatabiliyoruz. Şöyle kısabiliriz. Bulutları açtık. Kalınlığı var. Hacimlerini böyle değiştiriyoruz. Bulutun hızı çok önemli değil. Zaten burada gözükmeyecek ama. Efektler bölümünde kullandığımız birkaç ayar var. Onları işte burada kullanabiliriz. Onun haricinde yani burada saturation bölümü var. Çok işte bu yeşillikler, yeşil kısımlar falan daha da çok ortaya çıkıyor. Yani belki bunları hani gözünüze güzel gelecek şekilde düzeltebilirsiniz. Ben şöyle eksi değerlerini bıraktım. Fotoğraf açım zaten buydu. Bundan şimdi şu display'deki ızgaraları da şöyle kapatalım. Tekrardan bir kaydedelim. Ben diğer açıları kaydedeyim, tamam mı? Aynı bu mantıkla diğer açılarını kaydedeceğim. Ondan sonra render alacağım. Render'da başka hiçbir şey yok. Bakın şöyle yapıyorum. Tek buradan 1/4K diyorum. Görüntü bu şekildeyse eğer, düzgünse. Direkt buradan render'a basıyorum. Böyle. Şimdi açıları kaydedip render açılarını renderları da aldıktan sonra Photoshop'a atarım. Ufak birkaç bir şey daha göstereyim. Oradaki kamera ayarlarından. Ondan sonra Photoshop linkini de sizler için paylaşıp açıklama kısmında.
Render aldıktan sonra tekrar görüşelim. Şimdi arkadaşlar ilk renderımız buydu. Bu açıdaki bir render'ı bitirdi. 4-5 dakika içerisinde bitiriyor zaten. Benim sistemde RTX 3060 12 GB ekran kartı var. Ryzen 5 3600 işlemci var. 32 GB da RAM var. Çok kasmıyor. Çok da kaliteli de almadım aslında. Sadece 4K aldım. Hani o kadar kaliteli de alabilirdim. Ama yine işte bu işte aciliyet olduğu için de bunu fazla bekletmedim. Bu şekilde aslında yeterli. Yeterli olmazsa size de Photoshop'un linkini de vereceğim. Fotoğrafı seçtikten sonra filtreden kamera raw filtresine geliyoruz. Buradaki bakın otomatik ayarlarla şöyle ayarlayabiliriz. Sahneyi otomatik ayarlıyor ya da kendiniz şöyle birazcık kısıp biraz kontrastı açıp şöyle ters etki yani. Açık tonları kapatıp gölgeleri biraz açıp beyazları biraz kısıp şöyle siyahları da açtığımızda bu da böyle sarıya doğru çektiğimizde fotoğrafın etkisi şöyle. Buradaki titreşim ve doygunluğu da kıstığımızda biraz daha böyle ciddi bir fotoğraf oluyor. Yani oradaki yeşil renkler falan daha da böyle siyah beyaza yakın oluyor. Böyle yeterli olur. Doku ve netlik burada önemli. Bunları açtığımızda bakın şöyle yakınlaşalım. Bak şimdi dokular böyle kapalıyken şöyle açtığımızda bakın daha böyle belirgin oluyor. Gördünüz mü şöyle? Bu şekilde yeterli. Şimdi bu göstereceğim sadece ücretli sürümde var. Bu böyle de yazıp mesela böyle yapay zekayı da mesela tree yazıp oraya ağacın dalı gelmiş gibi falan gösterecek. Ben diğer açıları da şöyle renderlarını alıyorum zaten. Burada dosyalarımı da paylaşmayı düşünüyorum. Fakat sadece hani beğenmenizi, yani faydalı olursa tabii ki de beğenin, yorum yazın. AutoCAD ve SketchUp'ı paylaşacağım. Yani mesela şimdi sana kısıtlamak istemiyorum. Çünkü çoğu arkadaşımız videoyu izleyip hani gidiyor. Hatta indirip öyle gidiyor mesela. Dosyaları indiriyor, gidiyor. Hiç beğenme falan yok. Ama aslında burada mesela videoda paylaşıyorum. Şöyle yani reklamlar yok videolarda. Eğer varsa yine yazın bana ama ben reklamsız paylaşmaya çalışıyorum. Mesela o para kazanma kısmında işte reklamlar da var. Ben onları kapatıyorum. Çünkü insanlar burada bir şeyler hani öğrenmeye çalışıyorlar. Araya reklam girmesi çok sinir bozucu bir şey. O yüzden bunları da kapatıyorum. Sadece ya en azından burada emeklerimizin karşılığında bize yardımcı olursanız yorum yazıp hatta ücretsiz bir şekilde de abone olabilirsiniz. Hatta şöyle bir şey var. Katıl en düşük aboneden de ücretli abone olursanız eğer yine Lumion 24 var. Bir de Archicad 26 programlarını paylaşıyorum. Proje çizen adam @gmail adresine mail attığınızda işte katıl abone olun gibisinden.
Eğer yazarsanız, mail atarsanız oradan da programların linklerini, işte kurulumlarını vesaire gösteren bir link video atıyorum size. Birazdan bunu kapatacağız şimdi. Gördüğünüz gibi yapay zekanın bu özelliğini kullanabiliyorum Photoshop'ta. Burada uçan birkaç kuş eklemek istemiştim. Onları eklemiş. Şöyle kalsın. Şunu seçtim. Yani bu kalabilir ya. Şöyle bundan bir kopya alsak geliyor mu? Yani geliyormuş. Tamam. Hatta şu ikisini birleştirebiliriz. Şöyle. Burada da biraz şöyle kısa biraz uzakta. Hatta küçültelim. Değil mi? Hatta burada bakın Photoshop'un buradaki klonlama aracı var. Bunu rasterleştikten sonra şöyle klonlayabiliyoruz gibi böyle şeyler. Bakın güzel bir perspektif oldu. Kompozisyon da idare eder. Bu şekilde. Videomuz böyle arkadaşlar. Kapatmadan beğenip yorum atmayı, ücretsiz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.